Barbie ve ailesi.
Can, sen ne yapacaksın? Düşünüyorum ama hiç hamurdan tren yapmamıştım. Mesela tren yapabilirim. Aa Can, çok iyi fikir. Ay ben ne yapsam acaba ya? Ne yapsam, ne yapsam? Anne ben ne yapsam?
Ne yapsan tatlım? Ay şöyle kurabiye yap da çayın yanında kurabiyemiz olsun. Ne güzel olur.
Aa tamam olur. Gerçi yeşil kurabiye olacak ama anne başka hamurumuz yok mu?
Kızım hamurlarınızı oynadıktan sonra kaldırmazsanız böyle kurur, tek bir hamura kalırsınız işte. Ben size demiştim toplayın hamurlarınızı diye. Maalesef hepsi kurumuş, atmak zorunda kaldım.
Hep Can'ın yüzünden, o toplamadı. Ya ne alakası var ya? Birlikte oynuyoruz. Niye ben toplayacakmışım? Sen toplamazsan ben de toplamam bir kere. Ama Can bununla ilgili sıra düzenlemesi yapmıştık. Bir sen toplayacaktın, bir ben. Haksızlık. Ben topladım ama sen sonrasında toplamadın. Kim müsaitse toplar. Ben o sırada kitap okumaya başlamıştım bir kere. Hı, kitap okuyormuş. Ay duy da inanma.
Çocuklar tartışmayın lütfen. İkiniz birlikte toplayın her şeyi. Bu arada Can, kitapla ilgili sana söyleyeceklerim var.
Hı, söyle anne söyle. Hiç kitap okumuyor bu, hiç. Hı, sen öyle san. Bir kere ben çok kitap okuyorum. Ha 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 ha. Anne ne diyecektin? Söylesene. Yoksa Can'a kızacak mısın anne? Kızacak mısın? Ne yapacaksın anneciğim? Ceza mı vereceksin yoksa?
Ceren, lütfen böyle konuşma. Sen de durumun üzerine gidermiş gibi. Bakın çocuklar, ikinize de söylüyorum. Tatil neredeyse bitti. Şunun şurasında okullar açıldı, açılacak. Lütfen kitaplarınızı okuyun. Gerekli dersler neyse onları bitirin. Bitti mi bakalım sizin yaz ödevleriniz?
Benimkiler bitti tabii ki anneciğim. Hem de çantamı hazırladım. Aldığımız yeni bütün kalemleri, defterleri, boyama kalemlerini, her şeyimi yerleştirdim çantama. Ay çok sabırsızlanıyorum. Okulun açılacağı gün tam hazır bir öğrenci olarak okuluma gideceğim. Öğretmenimi de çok özledim ya. Ben de hazırım. Anneciğim ben de bitirdim. Bütün her şeyimi de hazırladım. Çantamı da yerleştirdim. Ay ama en sabırsızlandığım şey beslenme çantasını yerleştirmek. Ya o Spiderman'lik kutu ne kadar güzel. Yumurta yeri bile var ya. Harika olmuş anne. Onu nereden buldun ya? Çok güzel, çok beğendim.
Ah tatlım. Yani heveslendiğin şey beslenme kutusu mu? <laughs> Ay Cancım, çok alemsin ama beslenme kutusuna hevesleneceğine kitaplarını, defterlerini koymak için heveslensen daha iyi olur. Bak, öğretmenin beni aradı. Dedi ki Can'ın okumayla ilgili biraz daha çalışması lazım. Umarım tatil boyunca bol bol kitap okumuştur dedi. Ben de yani kitap okuması gerektiğini onunla konuştum. Her gün kitap okuma saatimiz var. Okuduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki takdir yine sizin. Siz o okuduğu zaman acaba kitap okumuş mu okumamış mı zaten anlarsınız dedim. Sen ne diyorsun Can Bey bu işe?
Nasıl? Nasıl yani anlar benim kitap okuyup okumadığımı? Hah, odamın içine mi giriyor ki sanki? Hı, hiç inanmam bu. Ben kuşum da gördüm de şudur da budur da. Hiç bile inanmam.
Cancığım, öğretmeninin kuş olup seni görmesine gerek yok. Sana sınıfta hadi bakalım Can bu parçayı da sen oku dediğinde sen eğer hala heceleyerek okuyorsan öğretmenin de anlayacaktır yazın kitap okumadığını.
Ne? Niye anlasın ki ya? Kekelerim kekelemem. Bu benim okuma tarzım. Aa, ben kekelemeli okuma tarzını seviyorum.
Oo Can Bey, sizde de maşallah laf kalabalığı çok. Öyle olmaz şekerim. Öyle heceleyerek okuma stilim var benim falan diye bir şey yok. Akıcı okumak zorundasınız. Siz artık ikinci sınıfa geçtiniz çocuklar. Lütfen hadi bakalım, bu kadar çok kitaptan bahsetmişken alalım elimize kitaplarımızı da biraz kitap okuyalım. Bu arada bu odaya bayıldım. Ne güzel bir oyun odası oldu. Ailece burada günümüzü geçirmek çok hoşuma gidiyor çocuklar. Hadi bakalım artık kitaplarımızı alıp okuyalım. Ben de Melisa güzel bir hikaye kitabı okuyayım.
Barbie ve ailesi.